Selamünaleyküm, yeni bir video ile beraber karşınızdayım. Bugün hep beraber yeniden bir P U B G oynayacağız. P U B G, P U B G, P U B G, P U B G. Arkadaşlar çektiğim videodan sonra P U B G'ye girmedim. Yani derslerim falan var. Online dersler üstüne. Tamam, evet arkadaşlar başlayayım ben. Tamam arkadaşlar. Açıldı mı? Hayır. Açılmadı mı? Evet. P U B G Think and Games. Arkadaşlar Instagram hesabından Kaçak İstanbul küçük harflerle takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz yepyeni hediyeler gelecek. Arkadaşlar ben bir ara demiştim armağan videosu. Bileklik. Onu çekilişe göndereceğim. Yani Instagram'dan beni takip edenlere ve paylaştığım fotoğrafın altına beş yüz like gelirse, beş yani beş yüz beğenme gelirse güzel olur. Ve çekilişte tek bir kişiye Nike bilekliği hediye edeceğim. Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Aynı isim arkadaşlar, açabilirsiniz. Yani videodan sonra gidip yapabilirsiniz. Şöyle gelsin dört yüz altı yirmi yıldız. üç yüz tane de X gelsin. Güzel oldu. Eğitim görevleri, başarımlar, başarılar, rozetler gelsin bin tane. Ne gelsin buradan, ne geliyor? Bin tane geldi. Güzel. Bin tane daha gelsin diyeyim. Gelsin, sandıkları açacağım. on tane de base gelsin. İsmini bilmiyorum ya. Yok, burada yokmuş. Güzel, bir tane gelsin. Tamam. iki bin tane de buradan gelsin. Güzel. Tamam, bir tane buradan iki yüz tane gelsin arkadaşlar. iki bin tane yok. Bitti sanırım. Eğitim görevlerine geç. Sandıklar. dört bin dört yüz yetmiş var. dört bin dört yüz yetmiş altınımız var. İyi, hadi bakacağız. Bir defa aç kırk, on defa aç üç yüz altmış. Bende onlar yok.
Oo, bu ne? Silahların ismi yazmıyor ya. A K M seviye bir. Buz diyarı A K M. P U B G sandığı. Yok da. Vampir. Vampir beş G. üç G. bir G. bir G'si de var. Ben şuradan kaliteli P U B G sandığı. Askeri sandık. Bir defa bin dört yüz sanırım. Neyse verelim. Sanırım oldu. Hadi bakalım. Tamam. Pantolon geldi. Yeniden aç. bin dört yüzü bir tane daha açayım. Şarjım ona düştü. B S geldi. Tamam, devam. Bir daha aç. Son. İşte şimdilik kalsın. Arkadaşlar şarjım ona düştü. Ben şeye gireyim. Envanterlik. Envanterler bölümü nerede? Sandıklar. Neyse ben buradan böyle bir çıkayım. Şimdi gireyim. Çünkü sonra basamıyorum arkadaşlar. Şöyle P U B G Lite Think and Games. Başlarız başlarız da. Tabletim donuyor ya. Starting P U B G MOBİLE LİTE. Arkadaşlar Instagram'dan bu arada söylemiştim. Bir daha söyleyeyim. Tekrar edeyim. Tekrar tekrar Instagram Kaçak İstanbul adını takip etmeyi unutmayın. Aşağıya linke bırakacağım. Aşağıdaki linke bırakacağım arkadaşlar. Açıklamaya. Hadi bakalım. Puk. Puk. P U B G başlasın. Yapmış olmasın. Neyi yapmamış olan, neyi yapmış olmasın. Olmamış olmayan, neyi olmuş olmayan, neyi olmamış olan.
Neyi yapmamış, neyi yapmış olan envanterler kısmı tavan. Ben buradan çıkayım. Buradan da çıkayım. Şöyle envanter gir. Sıvan iyi motosiklet e işte bu giy. Bukiler güzel. Tekne iyi sanırım. Pek beğenmedim yani hiç sevmedim. Motosiklet. Oo, kaç teker bu? Üç teker mi? Evet, yanı da var. Yani iki kişilik. Bu da tek kişilik her zamanki gibi. Salonda da var. Üf, üstü açık. Uaz. Uaz sevmedim ben. Motosiklet kullanacağım. Bu motosiklet. Şimdi şuraya geçeyim ben arkadaşlar. Ya da buradan ne var? Oo, P U B G. Uçak seviye bir. Zaten kullanılmış. Tamam. Bir de burada ne var? İyi. Şöyle kıyafetler bölümünden bunu aldım. Pantolondan da bunu alayım. Tamam. Ayakkabının zaten bu var. Hayır, açma. Çanta. Öğe yok diyor. Tamam, sıkıntı yok. O zaman ben buradan şöyle çıkayım. Bir tane daha sandık açayım ve videoyu sonlandırayım. Sandık yok mu? Sandık. Papiç sandığı. Papiç sandığı. Kaliteli papiç sandığı. Askeri sandık açacağım. Yani genellikle hangi kıyafet seçerim dersem ben bunu alırım. Üstüne de altına da ne olsun? Beyaz olmaz. Bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Bu da olmaz. Bu da. Bu sanırım oldu ya. Evet oldu. Şu maskeyi takalım. Ya da bu kıyafet. Üf, efsane oldu arkadaşlar. Ayakkabıyı da eklesem tam olur. Tamam, açayım bir tane. Bakalım şansına çıkacak. İş botu. Tamam, niye tek bir tane veriyorsunuz ya? Neyse, güzel iş botu geldi. Envanterden iş botu güzel kullanırız.
Hmm, etkinlik ne var? Toplam giriş alalım. beş tane bisimizi alalım. Tamam. Klasik moddan yüze yüz paramızı da alalım. Günlük ödüllerden de iki yüz paramızı alalım. Şöyle önerilerden haftalık giriş üç yüz paramızı da alalım. iki yüz paramız elli harcadım. iki yüz paramız da geldi. Tamam, güzel. Şarjım sekiz oldu. Neyse, çıkalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla video beklemek istiyorsanız kanala abone olun ve like atın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.